Karaburun sahilinde inşa edilen balık hali tamamlandı. Hizmete açıldı. Esnaf ürünleri taze taze satarken vatandaşlar da ucuza balık alma imkanı buldu.
Bir zamanlar harabeydi, şimdi ise balıkçıların meskeni oldu. Karaburun Balık Hali yenilendi.
Hem bize artı oldu. Yani biz zaten bu işin içindeydik. Daha böyle derme çatmaydı işimiz, yaptığımız iş. Parakendiye böyle derme çatma satıyorduk, toptan işi. Şimdi daha iyi oldu. Herkesin dükkanı var. Yazıhanemiz oldu. Adresimiz belli. Halka hizmet vermeye çalışıyoruz burada. Taze günlük balıklarımızla.
Arnavutköy Belediyesi Karaburun Limanı'nda düzenleme çalışmalarını sonlandırdı. Karaburun Balık Hali yenilendi. Açılışını ise Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu yaptı. Karaburun Balık Hali bölge halkının taze ve uygun fiyatlı balığa erişimini kolaylaştırmayı amaçlıyor.
Zaten Karaburun'un ve çevre ilçelerinin ve mahallelerinin beklentisi köylerin burada burada buranın hareketlenmesiydi aslında. Ee, sağ olsun başkanımızın ve muhtarımızın da yardımlarıyla e, çok güzelleşti buraları. Umarım daha da iyi olacak diye düşünüyoruz.
Bölgedeki balıkçılar yeni tesis sayesinde ürünlerini daha geniş kitlelere ulaştırma fırsatı bulurken ilçe halkı da günlük taze balığa kolaylıkla erişmenin avantajını yaşıyor.
Tekne bekliyorduk, oluyordu olmuyordu, bir de düzensizdi. Bu şekilde daha düzenli oldu. Uygun, pazara göre daha uygun. <laughs>